Annesi İsrail saldırısında yaralanan Gazzeli bebek sağlığına Türkiye'de kavuştu. Sağlık Bakanlığı'nca Ankara Etlik Şehir Hastanesi'ne getirilen 2 yaşındaki Adem yemek borusundaki darlık nedeniyle ameliyat oldu. Operasyon sonrası hızla iyileşti ve yaşıtları gibi yemeye başladı.
2 yaşındaki Adem'in annesi İsrail'in bombalı saldırısında yaralandı. Adem o saldırıdan yara almadan kurtuldu. Ancak akalazya hastası olduğu için yaşına göre gelişme geriliği vardı. Türkiye yardım elini uzattı. Sağlık Bakanlığı'nca Ankara Etlik Şehir Hastanesi'ne getirildi.
Yaklaşık 1,5 saat kadar süren bir operasyon gerçekleşti. Operasyondan sonrasında hastamız hızlı bir şekilde kendine geldi, toparlandı.
Başarılı geçen operasyon Türkiye'de 2 yaş grubunda ve kiloda yapılmış ilk, dünyada ise ikinci ameliyat olma özelliği taşıyor.
Geçtiğimiz cumartesi günü de yemek yedirmeye başladık. Çocuğumuza oldukça normal bir şekilde kendi yaşıtları gibi artık yemek yiyebiliyor ve hızlı bir şekilde şu an toparlanıyor.
Adem'in annesi Gazze'de tedavi altında olduğu için ona Türkiye'de babaannesi refakat ediyor.
أول الحرب هي هذا، بس كانت.
Torunumun annesi, babası ve 5 yaşındaki kardeşi şu anda Gazze'de. Türkiye'de yapılan her şey için teşekkür ediyorum. Hekimlere çok teşekkür ediyorum. En kısa sürede savaşı durdursunlar. Tüm dünyaya sesleniyorum. Savaşı durdurun. Bizler de tekrar ailelerimizin yanına geri dönelim.